Aileler ikea'da. Hayatım ne gerek vardı? Bizim koltuklar gayet iyiydi. Hayatım ya, değiştirmenin vakti gelmişti. Böyle kirli kirli koltuklar oturamam ben. Misafirlerim ben arkamdan dedikodu yapar sonra. Neyse hadi şu koltuklardan birisini seçelim. Ay bunlar çok sade. Bunlar olmaz ya. He. Ay bu da çok süslü ya. Bu da olmaz. Hayatım birisini beğen gidelim artık. Tamam ya, ne acelemiz var, geziyoruz işte. Hala seçemedin mi? O işler o kadar kolay olmuyor. Pardon. Biz kapatıyoruz da. O yüzden çıkmalısınız. Lütfen seç artık. Ay iyi be. Şu pembe olsun. Tamam. Siparişinizi kasada verebilirsiniz. Bir haftaya gelir. Nakliyeciler gelip koltukları teslim edecekmiş. Tamam hayatım. Koltuklar geldiğinde. Efendim kamyondan indiriyoruz koltukları. Piçu, piçu, piçu. Piçu, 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 piçu. Aman Allah'ım. Kaç tane koltuk siparişi verdik? Sadece 100 tane. Muhaha, iyi para kastım. Hoşça kalın.